Arkadaşlar merhaba. Bakın arkadaşlar, şu anda gemideyim ve hazinenin peşindeyim. Ve haritada gösterilen yere geldim işte. Burada küçük bir adacık var. Burada da büyük bir ada var. Bakın haritada da öyle gösteriyor. Şimdi bu aradan geçtikten sonra ileriden sola döneceğim. Evet, aynen öyle. Haydi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Haritanın peşindeyim şu anda. Hazineyi bulacağım. Bakalım doğru yerde miyiz, şimdi anlarız. Buradan geçiyoruz. İleriden de şuradan sola döneceğim. Aynen öyle. Bakın arkadaşlar, haritada öyle gösteriyor. Çok güzel ya, ama ileride köpek balıkları varmış. Dikkatli olmam lazım. Çok dikkatli olmam lazım. Köpek balıklarının yanından geçeceğim az sonra. Şu anda zengin de hazinenin peşinde. Bakalım zengin kendi hazinesini bulabilecek mi?
Evet arkadaşlar, ben de hazinenin peşindeyim. Bakın bataklıktayım şu anda. Bataklık tam olarak burası arkadaşlar. Bataklıktan sonra ise mağara var. Mağarada orası galiba, görüyor musunuz? Ama bataklıkta çok fare var ya. Şunlara baksanıza. Yaklaşma yaklaşma. Sakın bana yaklaşmayın. Git buradan, git git git. Hayır, dikkatli olmam lazım. Çok fazla sayıda fare var. Olamaz, böcekler de var ya. İğrenç bir yer burası. Havada karardı iyice. Ne yapacağım ben ya? Git buradan fare, git. Öf ya, çok korkunç duruyorlar. Her neyse, hemen şu mağaraya ulaşmam lazım arkadaşlar. Bakın işte bataklıktayım şu anda. Bataklıktan sonra mağara, sonra orman, daha sonra ise hazine. Acaba fakir ne yaptı? Hazineyi buldu mu? Dikkatli olmam lazım. Çok fazla fare var, böcekler var. Var ya, bunlar beni yok eder. Şunlara baksanıza arkadaşlar. Toprak altına giriyor. Şunun iğrençliğine bakın. Çok çirkin böcekler ya bunlar. Git buradan. Yaklaşmayın bana. İşte kaçıyorlar, tamam, korkuyorlar benden. O ne lan? Tövbe bismillah. O ne? Dev gibi fare. Dur dur. Ona bulaşmadan şöyle kenardan kenardan geçeyim. Herhalde bir şey olmaz. Evet. Sakın bana doğru gelme, sakın. Görme beni lütfen. İşte böyle çok güzel gidiyorum. Hayır hayır, gelme git. Lütfen gelme. Hayır hayır, yaklaşma bana. Olamaz, çok büyük çok büyük. Yaklaşma diyorum sana, yaklaşma. Hayır, mağaraya kaçmam lazım. Git buradan git. Hayır. Umarım mağaraya giremez. Git buradan. Oh tamam. Giremedi, güzel. Şunun büyüklüğüne baksanıza. Mağara beni korudu valla. Çok büyük çok büyük. İğrenç bir yerdi burası. Her neyse, şimdi mağaradayım. Sıradaki yer mağara. Daha sonra orman ve hazine. Haydi bakalım gidelim artık, yola devam edelim. Evet, mağarada ilerliyorum arkadaşlar. Yılanlar var mağarada, dikkatli olmam lazım. Çok tehlikeli bu yılanlar. Kesin zehirlidir kesin. Hepsini öldürmem lazım. Gelmeyin. Yaklaşma yaklaşma. Olamaz. Git buradan. Hadi bir tane daha. Tamam, güzel. İşte burada daha bir sürü yılan var. Şunları da öldüreyim. Bu mağaradan çıkmak istiyorum. Sadece onu istiyorum. Çok güzel. Şunu da öldür. Öldür. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyorum yola. Yılanlara baksanıza. Çok korkuyorum. Üstümde elmas set olmasa bu mağaraya girmeye cesaret edemezdim doğrusu. Ama üstümde elmas set var. Şunu da öldür. Çok güzel.
Evet, artık mağaranın sonuna yaklaştım galiba. Azaldı sayıları.
Arkadaşlar köpek balıklarına geldim. Baksanıza haritada gösterilen yer. İşte burada bir tane var. Sayıları çok fazla arkadaşlar, çok korkuyorum. Ama gitmek zorundayım. Hazineyi bulmak zorundayım. Acaba zengin ne yaptı? Buldum hazineyi. Şöyle yavaş yavaş aralarından geçeyim şu köpek balıklarının. Umarım bana zarar vermezler. Çıkamazlar herhalde ya. Evet evet tekneye çıkamazlar. Sanmıyorum arkadaşlar tekneye çıkabileceklerini. Çok korkuyorum ama. Dikkatlice geçeyim şöyle aralarından. Haydi bakalım, doğru yoldayız şu anda. Köpek balıklarının oradan da geçtikten sonra sol tarafa dönmemiz lazım. Sol tarafa dönünce artık hazineye ulaşmış olacağız. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Acaba hazineden ne çıkacak? Olamaz! Saldırıyorlar. Bas gaza, bas gaza saldırıyor bunlar. Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Sayıları çok fazla. Geç hemen şöyle aradan geç. Hayır, hayır, hayır. Çıkın önümden, çıkın. Olamaz. Hayır. Tamamdır. Güzel. Oh be. Az kalsın öldüreceklerdi beni. Her yerimden ısırdılar. Ama iyiyim, tamam. Harita. Olamaz, harita nerede? Haritayı düşürmüşüm. Ne yapacağım ben şimdi? Dönüp almam lazım. Haritasız yapamam. Hayır ya, oradan nasıl alacağım ben haritayı şimdi? Nasıl alacağım? Haritayı almazsam hazineyi asla bulamam. Ne yapacağım ben şimdi ya? Acaba dönsem mi arkadaşlar? Saldırdılar ama haritayı düşürdüm o sırada. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ya? Buraya kadar geldim. Haritasız hiçbir şey yapamam. Haritayı kesinlikle geri almam lazım. Kesinlikle. Suya dalacağım ve haritayı alacağım. Her ne olursa olsun o haritaya ihtiyacım var. Ama bu çok tehlikeli.
Arkadaşlar galiba mağaradan çıkmak üzereyim. Baksanıza. Burası bir yere gidiyor. Kurtuluyorum galiba. İşte bir merdiven. Nereye çıkıyor acaba? Çabuk çabuk. Hemen üst kata çıkayım. Burası bir ev mi? Vay canına. Şuradan etrafa bakayım. Evet arkadaşlar, işte galiba ormanlık alana geldim. Bakın, bataklık vardı ilk başta, bataklığı geçtik. Mağarayı da geçtik. Şimdi ormanlık alanda. Baksanıza arkadaşlar, ormanlık alandayım şu anda. Gitmem gereken yer köprü. Köprüden geçtikten sonra hazineye ulaşacağım. Şimdi ben bu köprüyü nereden bulacağım? Nereden? Çok karışık ya. Her yer çok karışık. Şöyle ağacın üstüne çıkayım. Ağacın üstünden etrafı daha iyi görebilirim. Köprü gözükmüyor etrafta. Arkadaşlar bu ormanlık alanda köprüyü bulmam lazım. Eğer ki köprüyü bulursam köprüden sonra hazineye ulaşmış olacağım. Çok heyecanlıyım ya. Ormanlık alandayım şu anda resmen. Haydi bakalım. Fakirden de hala bir haber yok. Acaba fakir kendi hazinesini bulabildi mi? Her neyse, ben hazinenin peşinden gitmeye devam edeyim. Şöyle daha yüksek ağaçların tepesine çıkmam lazım. İşte bunun gibi. Evet. Etrafta köprü falan gözükmüyor. İşte şuradaki ağacın tepesine çıkarsam etrafı daha iyi görebilirim. Haydi bakalım. Arkadaşlar şuradaki ağacın tepesine çıkacaktım ama acaba köprü denilen yer şurası mı? Baksanıza, köprüye benzer bir alan var burada. Evet, olabilir. Sanırım köprü burası.
Acaba orası mı ya? Yanlış yöne de gitmek istemiyorum ki. Neyse, büyük ihtimal burası. Şuradan ineyim hemen, oraya doğru yürüyeyim. Çabuk çabuk dikkatli olmam lazım. Çok değişik yaratıklar var etrafta. Domuzundan tut, tehlikeli yılanlara kadar her şey var.
Yok yok, bu iş böyle olmaz. Ben en iyisi gideyim ya. Etraf köpek balığı dolu. Boş ver. Haritayı kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. En iyisi yolumuza devam edelim. Haritasız devam edeceğiz. Köpek balıklarının saldırısına uğradım ve haritayı düşürdüm ya. Böyle bir şey nasıl olabilir? Her neyse. Buradan döndükten sonra galiba hatırladığıma göre yani işte tam olarak buradan girecektim. Yani öyle hatırlıyorum. Umarım doğrudur ya. Şuraya baksanıza, çok büyük burası. Her neyse. Şöyle yavaşlayalım ve yavaş yavaş içeri doğru girelim. Arkadaşlar ben giriyorum. Evet, teknemizi yanaştırdık. Tamam, teknemiz burada kalsın. Bir şey olursa hemen koşarak teknemize doğru geliriz. Haritasız devam etmek zorundayım. Haritayla çok iyi gidiyordum ya. Nasıl düşürürüm ben onu, nasıl ya? Köpek balıkları aniden saldırınca elimden kaydı. Yapacak bir şey yok. Hazine her yerde olabilir. Dikkatli olmam lazım. Karşıma ne çıkacağını bilmiyorum. Nerede bu hazine ya, nerede? Zengin ne yaptı acaba? Dur bakayım, bir zengini arayayım. Belki telefon çekiyordur burada. İşte telefonum burada. Haydi zengin. Yok arkadaşlar, telefon çekmiyor maalesef. Zenginin telefonu çalmadı bile, direkt meşgul çaldı. Burada telefon çekmiyor. O ne lan? Olamaz. Bu ağaç adama benziyor. Demiştim size arkadaşlar. Garip garip yaratıklar var demiştim. Uzak durmam lazım. Benim arkadaşım ağaç adama benziyor. Şuna baksanıza. Çok korkunç ya. Daha kim bilir karşıma neler çıkacak, neler. Şu dağın üstüne ulaşmam lazım. Bayağı dik bir dağ ama nasıl çıkacağım ben? Keşke yanıma tırmanma giysilerini alsaydım. Daha rahat tırmanabilirdim. Neyse, haydi bakalım. Hazineye ulaşmak için elimden geleni yapacağım. O hazineyi bulmam lazım. Buraya kadar boşuna gelmedim ben. Acaba daha önce kimse buraya gelmeye çalıştı mı? Belki de çalışmıştır. Ama etrafta herhangi bir iz yok. Şuna baksanız arkadaşlar, ayılar da var. Etrafta ayı var, ağaç adam var. Orada da bir şey var. Neyse, hızlı olmam lazım. Haydi fakir, haydi. Zenginden haber de alamıyorum zaten, çok korkuyorum. Umarım zenginin de başına bir şey gelmemiştir. Çok tehlikeli yollar ya buraları, çok tehlikeli. İşte dağın üstüne ulaştım sayılır. Dağın üzerine ulaştıktan sonra nereye gideceğimi bilmiyorum bile. Hazine her yerde olabilir. Keşke haritayı kaybetmeseydim.
Arkadaşlar işte o köprü dediğim yere ulaştım ama baksanız arkadaşlar, haritada köprünün altından su geçiyor. Burada ise köprünün altından su falan geçmiyor. Burası doğru köprüme emin değilim ya. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Arkadaşlar desteklerinize ihtiyacım var. Sizce burası doğru köprü mü? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Fakirin de ne yaptığını bilmiyorum zaten. Kafam çok karışık. Geri mi dönsem, ne yapsam? Hazineye de çok yaklaştım ama ormanlık alandayım şu anda. Bir köprüyü bulsam var ya, doğru köprü mü yanlış köprü mü emin değilim.
Bu sesler ne? Seslere bak.
Hazineye çok yaklaştım. Evet, hazine buralarda bir yerlerde hissediyorum.
İşte bu. Arkadaşlar köprüyü buldum. Baksanıza, haritadaki köprü işte. Ormanla hazine arasında bir köprü var, görüyorsunuz değil mi? Oradaki köprü tam olarak bu köprü arkadaşlar. Köprüyü buldum. Şimdi hazineye çok yaklaştım. Bataklığı geçtik, mağarayı geçtik, ormanı geçtik. Şimdi köprüyü geçeceğim ve daha sonra hazineyi bulma zamanı. Haydi bakalım şu köprüden geçelim hızlıca.
Arkadaşlar benim elimde bir harita vardı ama köpek balıkları saldırınca haritayı düşürdüm. Maalesef haritayı kaybettim. Ama hazine buralarda bir yerlerde, biliyorum bunu. Hazineyi bulmam lazım. Hazineyi neredeyse bulacağım, sonra buradan kurtulacağım artık. Garip garip sesler geliyor. Umarım şu köpek bana saldırmaz. Saldırmaz herhalde ya. Neden saldırsın ki? Her neyse. Şu sesin geldiği yeri bulmam lazım. Şu seslere baksana ya. Çok ürkütücü bir yer burası. Orman sesi, baykuş sesi, her şey var. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Köpekçik lütfen bana bir şey yapma, lütfen. Sadece hazineyi bulup gideceğim. Evet. Neredesin hazine? Lütfen artık bir belirti göster.
Bu köprüyü geçtikten sonra hazine artık benimdir. Arkadaşlar çok garip bir yerdeyim. Yaklaşık olarak iki gündür yol alıyoruz arkadaşlar. İki gündür bu haritadaki hazine peşindeyiz. Fakir de ben de. Fakirden hala bir haber alamadım. Umarım fakirin sağlık durumu iyidir. Çok endişeliyim çünkü. Şu hazineyi bulalım artık. Buradan bir an önce kurtulmak istiyorum ya. İki gün ya, iki gün. Koskoca iki gündür bu hazinenin peşindeyiz. Köprüden geçtim de. Burası kapalı bir yer. He? Burada bir şalter var. Arkadaşlar şalter var. Tuzaklı bir şalter olabilir. Ama açacağım bunu. Haydi bakalım. Açtım. Evet, herhangi bir patlama olmadı. Ee, ne işe yarıyor bu? Galiba hiçbir işe yaramıyor bu şalter. He? Burada bir yer açıldı. Vay canına. İşte şalter açtı galiba burasını. Evet, burada böyle bir yer yoktu. Dur bakayım, bir daha test edeyim. Şalteri kapattık. Bakayım kapanacak mı burası? Bekliyorum. İşte gördünüz mü arkadaşlar? Şalter açıyor burasını. Çok güzel. Tamamdır. Hazineye çok yaklaştım. Eminim ki hazine burada bir yerde. Ama aşağıda lav var ya. Atlasam mı acaba? Arkadaşlar buraya kadar geldim. Bundan sonra da geri dönüş yok. Her ne olursa olsun buradan aşağı atlayacağım ben. Haydi bakalım. Atlıyorum.
Çok korkuyorum ya. Bu koskoca yerde hazineyi ben nasıl bulacağım? Nasıl? Şuna baksanız arkadaşlar. Siz dört tarafı dağlarla çevrili bir yere tek başınıza gelmeye cesaret eder miydiniz? Üstelik bir de gece vakti. Ben cesaret ettim hazineyi bulmak için. Ama şimdi buradan da hazineyi bulmadan gitmek istemiyorum. Nerede bu hazine? He? İşte burada bir şalter var. Şuna baksanıza. Şalteri aç. İşte bir yer açılıyor. Neresi burası? Arkadaşlar sanırım burası açıldı. Dur bakayım. Kapat.
Evet işte burası açılıyor. Çok güzel, çok güzel. Galiba hazineyi bulduk. Bu büyük bir ipucu. Şuradan inmek istiyorum. Buraya kadar geldim, artık geri dönüş yok. Atla. Sanırım burası hazineye gidiyor. Vay be.
Haydi bakalım. Umarım lav beni yakmaz. Atlıyorum, atladım. Hah, işte bu. Ben de böyle bir şey bekliyordum zaten. Arkadaşlar şuraya bakın. Çok değişik değil mi? Çok değişik bir yer. Sanırım bu sandıktan vagon çıkacak. Ama ben yine dikkatli olayım. Tuzak falan da olabilir. Evet, vagonlar var. Güzel. Tamam, şu vagonu al. Koy şuraya. Evet arkadaşlar, karşıma ne çıkacağını bilmiyorum ama vagon artık beni nereye götürürse. Çok endişeliyim ama bunu yapmak zorundayım. Buraya kadar ben boşuna gelmedim. Gidiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ne olacağını bilmiyorum. Ve hızlanıyoruz. İşte hızlandık. Olamaz ya, karşıma ne çıkacağını bilmediğim halde bu vagonla gidiyorum ya. İşte yolun sonu. İyi de burası nereye gidecek şimdi? Vagonu da geri gönderdik yanlışlıkla ya. Her neyse yürürüz, zaten kısa bir yermiş. Evet. Bakalım burası nereye gidiyor? Ee, bu kadar mı? Burası çıkmaz. Ha? Arkadaşlar burada bir düğme varmış, fark etmedim. İkisi de taş olduğu için fark etmedim. Bakın tam burada. Tıklayayım bakayım. Olamaz. Olamaz, o ses neydi? T N T sesi. Evet, T N T sesi duydum. Olamaz, olamaz, olamaz. Ne oluyor lan? Korkmaya başladım. Olamaz ya, çok kötüydü bu. Şuraya baksanıza. Vay canına. Hayır. Hayır. Bunlar bana saldırmaya çalışıyor. İşte aşağıda garip yaratıklar var.
Evet buradan indim. Sesin kaynağı galiba burada. Baksanıza ses artık çok yakın geliyor arkadaşlar. Çok korkuyorum, çok tırsıyorum. Ama buraya kadar gelmişken asla elim boş geri dönmem, asla. Ben yaptım mı olur yani. Ben ne zaman bir yola çıktığımda o yolu yarım bıraktım. Söyler misiniz arkadaşlar? Bunu da başaracağıma inanıyorum. Sizlerin de bana inanmasını istiyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Desteklemek için bizi kanalımıza abone olarak, videomuzu da beğenerek destek olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için lütfen bu dediklerimi yapın. Her neyse, sesin kaynağına doğru gidelim bakalım. Ses çok yakın geliyor artık, çok yakın. Burada bir sandık var. Ama artık çok korkuyorum, tuzaklı olabilir. Hemen aç ve kaç. Yok, içinde bir şey vardı. Ok ve yay vardı galiba, öyle gördüm. Dur bakayım. Evet işte. Kılıç var bir tane. Ok ve yay var. İyi de bunlar neden neden? Kesin çok güçlü bir yaratık var, kesin. Çok korkuyorum. Olamaz. Arkadaşlar hepiniz hakkınızı helal edin. Ne olur ne olmaz. Aşağı iniyorum. O da ne? Orada bir sandık var, görüyor musunuz? Elmastan bir sandık var. Çok güzel gözüküyor, çok güzel. Geliyorum. Hazine galiba o sandığın içinde. Geliyorum sandıkçık, geliyorum. Bu da ne lan? Tövbe bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. O neydi öyle? Arkadaşlar gördünüz mü? Gideceğim, gideceğim. Onunla savaşabilirim. Evet. Elimde kılıç var, ok ve yay var. Onunla savaşabilirim. Bu galiba hazine koruyucusu. Hayır hayır. Gelme lütfen. Lütfen gelme, özür dilerim.
Çok korkunç, çok korkunç. Galiba bunu başaramayacağım.
Gelin lan buraya, korkmuyorum sizden. Geleceğim aşağı, evet. Birazcık blok toplayayım da. Kaçmak için işime yarar. Evet gelin. Korkmuyorum sizden. Hepinizi öldüreceğim. Gelin buraya. Evet, aşağı inmeden onların işini bitirebilirim. Şuraya in. İşte böyle, gelin gelin gelin. Hepinizi öldüreceğim, hepinizi. Böyle yavaş yavaş bunları öldürebilirim arkadaşlar. İnanıyorum. Evet, zaten aşağı atlarsam büyük ihtimal bunlar beni yok eder. Orada birkaç tane daha var. Geberin lan, hepiniz geberin. O hazine benim olacak. Hazine koruyucuları büyük ihtimal bunlar. Hazineyi koruyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunların işini bitirmemiz lazım buracıkta. Sizler de gelin, sizler de bakacaksınız kılıcımın tadına. Çok güçlüler, çok güçlüler. İşte bu. Çok güzel. Ee, şimdi ne yapacağım? Hı? O ses neydi? Burası açıldı. Şuna baksanıza. Çok yaklaştım hazineye. Aşağı iniyorum. Ee, anahtar var burada. Yoksa bu hazinenin anahtarı mı? Al şunu, al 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 al. Gel buraya anahtar. Evet, anahtar artık benim elimde. Çok güzel. Anahtarı aldık ama hazine nerede? Hazine yok etrafta ya.
Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Yeter artık. Buraya kadar gelmişken asla geri dönmem. Öleceksin. Her ne olursa olsun o hazineyi alacağım. Evet, sen hazine koruyucusu olabilirsin. Belki sen de görevini yapıyorsun ama kusura bakma hazine koruyucusu. Seni öldürmek benim için bir görev artık. Buraya kadar gelmişken asla elim boş geri dönemem. Öleceksin. Evet, bayağı bir güçlüymüş. Ama ok sayesinde yanıma yaklaştırmadım ve onun işini bitirdim. Evet tamam, güzel. Aşağıda umarım başka bir yaratık yoktur. Atlıyorum arkadaşlar. Atlıyorum. Atladım. Evet, etraf temiz gibi. Bakalım içinden ne çıkacak? Ee, açılmıyor bu. Neden açılmıyor? Hayır, açıl. Buraya kadar boş gelmedim. Lütfen açıl, lütfen. Neden açılmıyor bu? Neden? Telefonum çalıyor. Hemen bakayım telefona. Alo zengin.
Fakir kardeşim. Fakir, ben haritanın dediği yere ulaştım. Hazine alanına girdim ama burada hazine yok. Sadece bir anahtar var.
Zengin, bende de bir sandık var ama bu sandığı açamıyorum. Yoksa senin bulduğun anahtar bu sandığı açıyor olmasın?
Evet fakir, olabilir kardeşim.
Zengin, o zaman şehirde buluşalım abi. Ben bu sandığı alıyorum, sen de o anahtarı al. Belki de senin anahtarın benim sandığımı açıyordur.
Evet fakir, evet. Büyük ihtimal öyle.
Tamamdır abi, şehirde buluşuruz. Senin iyi olmana sevindim. İki gündür görüşemiyoruz ya.
Evet kardeşim, şehirde görüşürüz. Haydi bakalım.
Görüşürüz abi.
İşte bu arkadaşlar, gördünüz mü? Zengin bir anahtar bulmuş, ben de bir sandık buldum ama sandık açılmıyor. Büyük ihtimal zenginin bulduğu anahtar benim sandığı açacak. Haydi bakalım şu sandığı alalım. Evet, çok güzel, sandığı aldık. Harika. Zengin de anahtarını bulmuş. Hemen şehre geri dönelim artık. Şehre geri dönme zamanı geldi. Buradan çıkmak için şu taşları kıracağım. Elimdeki kılıç sayesinde rahat bir şekilde kırabilirim. O kadar da hızlı kırmıyor ama yine de işimi görür. Haydi bakalım şurayı da kıralım. Hemen doğru şehre gideceğim sonra. Çok mutluyum. Artık şehre geri dönme zamanı. Evet, tamamdır. Kuyudan çıktım. Haydi bakalım artık buradan çıkma zamanı. Şehre geri dönüyorum. Çok mutluyum.
İşte şehirdeyim artık fakir. İşte fakir de burada. Fakir kardeşim. İşte elinde sandık. Fakir bak. Benim de elimde anahtar var. Büyük ihtimal benim anahtarım senin sandığını açacak fakir.
Evet abi, sonunda hazinelerimizi bulduk. Sen anahtarı buldun, ben de sandığı. Bakalım sandıktan ne çıkacak?
Ben de çok merak ediyorum fakir. Haydi koy sandığı ve açalım artık şunu.
Tamamdır abi, sandığı koydum. Haydi zengin, aç şu sandığı artık. Elindeki anahtarla aç şunu.
Tamam fakir, kenara çekil şöyle. İçinden ne çıkacağını bilmiyoruz.
Doğru söylüyorsun abi. Ama aşırı merak ediyorum, çok merak ediyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar sizce ne çıkacak?
Her neyse fakir, açıyorum.
Aç aç.
Evet fakir, açıyorum kardeşim. Haydi bakalım. Açtım. İşte açılıyor.